Merhabalar, Clinic Athletic YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben spor fizyoterapisi Cem Koçak. Bugün sizlere bel fıtığından kaynaklı bacağa vuran ağrıdan bahsedeceğim. Bunun öncelikle nedeninden bahsedelim. Omurga bir bütün olarak yapının üst üste binmesiyle beraber vertebraların içerisinde, yani iç kısımlarına doğru indiğimizde bir omuriliğimiz var. Ve omuriliğimizden ayrılan, sağ sol olarak ayrılan köklerimiz var, sinir köklerimiz. Bu sinir köklerimiz bacaklarımızı, kollarımızı ve diğer uzunlarımızın çalışmasına yardımcı oluyor. Bel fıtığı merkezi hattan dışarıya doğru uzandıkça köklerden sağ ya da sol olanı fıtığın patlama yönüne doğru kanalı tıkayabiliyor. Aynı bir elektrik kablosu gibi düşünebildiğinizde merkezi yerde oluşan bir sıkıntı perifereldeki, yani uç bölgedeki yerleri de etkileyebiliyor. Öncelikle kişilerin yakın mesafedeki olan çoğunluklu fıtıklarda kalçada noktasal bir ağrı, daha sonrasında hamstring'e doğru yayılan sinir hattının tamamen devamındaki ağrı olabiliyor. Ya da perifereldeki noktalara temas eden sıkıntılar ise parmak ucundaki uyuşukluk ya da düşük ayak dediğimiz ayağın tamamen kontrolünün e, zayıfladığı deformasyonları görebiliyoruz. Bunun sebebi dediğimiz gibi merkezi noktada bulunan omuriliğin köklerinden ayrılan yapıda fıtığın sıkıştırılmasıyla beraber, yani diskin patlamasıyla beraber sinirin oradaki kanaldaki hatta sıkışmasıyla eşliken uzunlarındaki periferal noktalarda sıkıntı oluşabiliyor. Bununla ilgili siyatik sinir videomuzda detaylı olarak egzersizlerden bahsettik. Birebir olarak egzersizleri aynı şekilde uygulayabilirsiniz. Zaten bu videoda da size egzersizleri kısa olarak göstereceğiz. Bel fıtığı ile ilgili olan diğer videolarımızı da izledikten sonra merak ettiğiniz konular olursa doğrudan Klinik Atletik'ten bize ulaşabilirsiniz.